Hırsız. Bugünkü ev iki tane, bir tane zengin, bir tane fakir geldi. Bugün ben onları soyacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir tane zengin, bir tane fakir geldi. Benim böyle göründüğüme bakmayın. Böyle çok zenginimdir arkadaşlar ben. Yani iş adamıyım ben, bakın. Çok zenginim. Şimdi tanınmamak için birazdan şey takacağım. Bakalım. Hop, çıkalım evimizden. Merhaba. Çık evden. Tamam. Tamam, ne oldu? Tamam. Merhaba zengin abi. Çık. Çık. Aa, aa, vurma. Siz göreceksiniz oğlum. İkinizi de soyacağım lan. Bekle bekle. Bekle bekle. Bekle bekle. Soyacağım sizi oğlum. Soyacağım sizi. Başlamama gerek yok. Sizi soyacağım oğlum, bekleyin. Bekleyin, sizi soyacağım. Sizi döveceğim oğlum. Döveceğim sizi, döveceğim. Sizi döveceğim. Döveceğim sizi. Böyle iş tanımam. Tamam. Şimdi gidelim. Tamamdır, gittiler. Bir saattir gitmelerini bekliyorlar. Şimdi soyacağım onları. Geldim. İlk önce fakire gireceğim. Girdim. Uy, uy, uy. Uy, yatağına kaka yapmış. Şuradan alalım. Kömür var ya burada. Geç, geç. Geç bura. Yetersiz. Hop. Geldim. Uy, bura zor. Bir dakika. Bekle. Lan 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 lan. Lan oğlum lan. Lan nasıl ya? Oha, dur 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 dur. Dur dur. Oha lan. Arkadaşlar bu ne? Gideceğim oraya, dur. Bu neydi? Belki de hayal görüyorum herhalde, dur. Gerçek. Sandık da var abi, ne alaka? Soyacağım ama bunları. Tamam. Fakirin evini kırmayacağım. Bir tane kömür alacağım. Kömürünü yakacağım, kömürünü. Uy, kömüre bak. Uya. Benim şöminem var lan. Ne yapayım ben kömürü? Hop, hop. Yandı, tamam. Şimdi hop geldim. Aldım.
Hop çıktım. Hop gidiyorum. Bas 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 bas. Geldim. Lak lak koydum. Pop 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 pop. Pop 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 pop. Pop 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 pop. Pop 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 pop. Pop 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 pop. Ben varsam bir varım. Şuradan yeter ki dön geri. Geldim geldim geldim. Hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop. Şimdi biz boş kıyarlarız yeter ki onları öldürmeye gidiyorum.
O kaçaklar bu da şey ekmek yağlayacak.
Oy. İki saattir yapıyorum hala.
Ekmek yağlayacak. Onu
Öldürdüm onları arkadaşlar.
Ekmek yağlamadı.
Evet. Öldürdüm. E.
Vallahi demedim. Vallahi demedim. Yedin mi lan Musa?
Hayır. Vallahi demedi. Evet. İşte öldürdüm onları. Artık bura benimdi. Bir tane kazma yapacağım. Hop hop. Hop. Hop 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 hop. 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 Tamam. Şimdi sandıkları kırmaya gidiyorum. Oy. Derdimize bak lan. Keşke, keşke tek derdimiz bunlar olsa.
Aa. Aa. Bir bu aşkta yeter giden geri. Bir ruhuna sesi sana benim deli gibi. Seninle kimle kim aylar oldu görmedim. Bu görmedim bana geri dön. Takvimde yaprak bitti. Kır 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 kır. Hop. Dur, size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben ne zaman hırsızlık yapmışım diyeceğim. Dur şunu bir çıkartayım. Ben ne zaman hırsızlık yapmışım? Ben bir iş adamıyım. Hırsızlık yapmam. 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 Dur. Dur bir dakika. Dinle. Yumuş deterjan çıktı. Zara gibi. Hırsız yapmışım diyeceğim de. Ev nerede? Ev. Evi kaybettim deme ya. Ha oldu. Ne zaman hırsızlık yapmışım ben? Ha? Ne zaman hırsızlık yapmışım? Benim hırsızlık yaptığım kimse de görünmemiş. Bazen yapabiliyorum ama oluyor. Çünkü fakirim de. Baksanıza hiç diamond'ım yok. Baksanıza. Bana böyle kızıyorsunuz ya. Havada bulut. Sen o işi unut. Haydi bay bay. Like etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.